Merhaba dostlar, ben Rn Donanım. Bu videomuzda Xiaomi ve Android telefonlarda küçük bir yöntemle nasıl hızlandırabileceğimizi göstereceğim telefonu. Bir tane uygulama sayesinde bu uygulamayı A P K olarak indirip telefonu kurduktan sonra telefonu baştan aşağı tarıyor. Taradıktan sonra örnek veriyorum ki siz çok telefonu kullanan birisi değilsiniz ama telefonunuz kasıyor. Telefonunuz kasıyorsa yapabilecek tek bir şeyiniz var. Ya telefonu açmak, kapatmak ya da bu şekilde bu uygulamayı arada sırada kullanıp arka plandaki uygulamaları kapatmak. Arka plandaki uygulamaları kapatınca ne oluyor peki? Bazıları eğer gerçekten sistem uygulaması ve gerekli bir uygulamaysa arka planda tekrar kapatıldığı gibi geri açılıyor. Ama gereksiz bir uygulamaysa, örnek veriyorum ki hava durumunu siz kullanmıyorsunuz telefonda, bu uygulama açılmayacak tekrardan kapattığınız zaman ve telefonunuz biraz daha rahatlamış olacak. İlk önce bunu göstereceğim ve genellikle bilinen şeyleri hızlı bir şekilde özet şeklinde çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Fakat Binomo hakkında konuşmamız lazım. Bu videoda da hemen kısa bir anlatımla videoya geçiyoruz. Öncelikle Binomo'dan bahsetmek gerekirse burada bulunan para birimleri hisselerden ve kripto paralardan bir tanesini seçip onun üzerine para kazanabiliyorsunuz. Ben burada grafiğin aşağıda yukarı olduğunu seçip girdiğim para birimi üzerinden sağ alt köşede ne kadar kazanacağımı gösteriyor. sekiz yüz liraya bin beş yüz lira kazanacağım. Ben şimdi buradan aşağıya yukarı olduğunu seçip sekiz yüz liraya bin beş yüz lira kazanacağım. Bence yukarı çıkacak. Yukarıya tıklıyorum ve bekliyorum. Evet, şu an on bir bin altı yüz T L'den on üç bin yüz T L'ye çıktı. Para aktarımı gerçek hesabıma aktarıldı. İsterseniz de yedi yirmi dört Binomo'nun kendi can desteği bulunuyor. Buradan can destekten destek de alabilirsiniz. Ödeme yöntemleri olarak Jeton, Hızlı Para, Mastercard, Skrill, Q R Kod, Cep Bank gibi ödeme yöntemlerini kullanıp hem para yatırıp hem de para çekebiliyorsunuz. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Binomo artı on sekiz bireyler için geçerlidir. İlk başta indirdiğiniz zaman bin dolarlık demo hesabı ile birlikte siz de para kazanabilirsiniz. Şimdi tekrardan videoya geçiyoruz. Şimdi telefon bakış açısına geçtik. Öncelikle dosya yöneticisine giriyoruz. Dosya yöneticisine girdikten sonra burada Samsung için bir A P K var fakat genellikle diğer telefon modellerinde yükleyebiliyorsunuz. Bu uygulama gerçekten arka plandaki uygulamaları çok iyi bir şekilde kapatıp hızlandırmayı da arttırabiliyor. Bu uygulamayı kurarken başka yöntemleri de anlatayım. Telefonunuzu sıfırlamak çözümdür fakat bundan önce telefonunuzdaki hafızayı gereksiz kullanmadığınız dosyaları kesinlikle silin. Videolar olsun, fotoğraflar olsun, büyük dosyalar olsun, bunları kesinlikle silin. Bunun dışında eğer telefonunuzda hızlandırma uygulaması varsa bunu kullanmanızı öneririm. Yine bunun yanında uygulamaların ön belleğini sildiğiniz zaman telefon biraz yavaşlayabiliyor. Bunun da sebebini açıklayayım. Örnek veriyorum ki siz Instagram'daki bütün verileri sildiniz. Tamam, Instagram'dakini silebilirsiniz, gerçekten çok fazla. Ama ne olsun? Düşük bir uygulama olsun. Fazla bir ön belleği bulunmuyor. Ön belleğini sildiğiniz zaman bu uygulama bütün her şeyi tekrardan veriler dışında yerine koymak zorunda kalıyor. Yani açılışta biraz daha geç açılabiliyor. Mesela B T C Türk. Bunun arkada biriken verisi fazla olmazken biriktireceği veri de fazla olmaz yine. Ön belleğini silmenize gerek yok ama Instagram gibi olsun, Piscard gibi olsun, Facebook gibi olsun gerçekten telefonu veri yükleyen uygulamanın verilerini silmenizi öneririm. Bunu açıyoruz. Go to Setting diyoruz. Kullanım erişimini veriyoruz birazdan. Buradan hemen bulalım uygulamamızı. Nerede? Heh, Galaxy App Booster.
Bunu açıyoruz. Bunu da kabul et diyoruz. Tamamdır. Verdik. Şimdi optimize et diyor. üç yüz altmış tane uygulama varmış. Şimdi optimize et diyelim. Burada yavaş yavaş taramaya başlıyor. Tararken yine konuşmaya devam edelim. Dediğim gibi verileri falan sildik. Ön belleği temizledik. Bunun dışında ne yapılabilir? Bunun dışında gereksiz uygulamalar silinebilir. Yani gerçekten kullanmadığınız gereksiz uygulamalar varsa kesinlikle bunları silmenizi öneriyorum. Çünkü arka planda habire çalışıyor. Bazıları zorla kendini açıyor. Bunları silmenizi kesinlikle öneriyorum. Burada biraz hızlı yapmıyor bunu maalesef ki. Yavaş yavaş yapıyor. Taramasını yapsın tamamen. Ondan sonra tekrardan videoya devam edelim. Evet, tamamen baştan sona optimize etti. Yani optimize etmesi bir üç dört dakika sürdü herhalde. Neredeyse bütün uygulamaları optimize etti. Telefonunuz eskisine göre biraz daha hızlanmış olacak. Ben araştırdığım kadar, baktığım kadar gerçekten işe yaradığını söyleyenler çok kişi var. Yani ben böyle olumsuz bir eleştiriye sahip yorum görmedim bu uygulama için. Bunun dışında dediğim adımları da yaparsınız. Gerçekten telefonunuz hızlanabilir. Şimdi tekrardan kendi bakış açıma geçiyorum. Dostlar, telefon hızlandırma bu şekildeydi. Özellikle düşük segment telefonlarda ve orta segmente yaklaşmış telefonlarda bu uyguladığımız yöntemlerle telefon iyi bir şekilde hızlanabiliyor. Sizin de telefonunuz gerçekten çok kasıyor ve artık bıktıysanız bu yöntemleri uygulayarak yapabilirsiniz. Bunun genel anlatım videosu da yine sağda ya da aşağıda olan linkte bulabilirsiniz. Dostlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.